Selam arkadaşlar, ben Ayça. Bugün yine yeni bir videoyla sizlerle birlikteyim. Ne yapıyorum? Valorant oynuyorum. Bu arada bugün böyle giyindim. Böyle giyinince kendimi 15 yaşında hissediyorum. Ben zaten mesela genel olarak böyle giyinmeyi seviyorum. Yani teenage giyinmeyi seviyorum. Ruhumuz da teenage. Valorant oynamamdan da belli olduğu <laughs> üzere. Benim hiçbir şey yapmama gerek yok. Takım zaten kendisi kazanıyor. Ben buradan gideyim hadi. Verilen 114, alınan 156. Ya iki katım vurdu beni ya. Bu arada giyim tarzı demişken bari videoda bir şeyler anlatayım.
Ben böyle genel olarak rocker, işte gotik ya da işte spor giymeyi seven biriyim. Küçükken de öyleydim. Tabii küçükken böyle internetten sipariş verme olayları falan yoktu. Zorlanıyordum ürün bulmakta. Mesela gotik giyinmeyi seven biriyim. Yani böyle dark, işte dantelli kıyafetler, siyah. Genel olarak bu tarz giymeyi seviyorum. Küçükken de öyleydim. Küçüklükten böyle gelen bir şey aslında. Tabii küçükken bulamıyorduk yani. Ama gençliğim hiçbir zaman değişmedi. Yani bir yaşa sabitlendim gibi. Hiç asla büyümüyorum. Şimdi tabii ki de istediğimi internette olduğu için kolay bir şekilde alabiliyorum. Genel olarak o şey yani butiklerden, işte daha böyle cringe ürünler satan butiklerden giyiniyorum. Sıkıyorlar yani, yapacak bir şey yok. Yine 134 verdim ama. Yani zaten bu arada benim profil fotoğrafıma bakarsanız mesela orada bir ay kolyesi var. Arkada bir duvar örtüsü var ve duvar örtüsünde de yine ay ve güneş var. Bir adet de parlayan ben varım. Yani kısacası hala herhalde öyle giymeyi seviyorum. Hala dikkat çekiyorum. Ama ruhum öyle hissediyor yani. Herkes gibi olmayı sevmiyorum. Enerjim nasılsa o şekilde.
Hamlamışım ya. Spor yapmayı da severim. Ama spor yapmayınca da spor salonuna gittiğimde böyle her yerim ağrıyor. Şu an aynı öyle hissediyorum. Takım bana çok sinir oldu eminim. Ama normalde iyi oynuyorum yani. MVP falan olduğum oluyor. Ben bir şey yapmayayım ya. Takım oynuyor. Benim yerime de kazanıyor zaten. Başka ne anlatayım sizlere? Bir kill alacağım. İnanıyorum. Bir gün bir çılgınlık edip buradan mı gitsem? Video çekmek ve o sırada oyun oynamak biraz zor ya. Hani videonun adı Valorant oynuyorum ya. Valorant oynayamıyorum <laughs> şu an.
Şükür. Şeref sayısı aldım yani bir tane. Karşı takımın en iyisi Sage. İyiydi ya bu. Ben iyi oynayamadım ama en azından karşı takım da iyi olmayınca yenmesi de kolay oldu.
Son günlerde işte böyle yapay zekaya kendim hakkında sorular soruyorum. Cringe sorular. İşte diyorum yapay zeka Ayça Zafer YouTuber kimdir? O da cevap veriyor. Diyor ki <laughs> iyi bir YouTuber'dır. İşte böyle seyircileriyle arkadaşı gibi konuşur. Güzelliği, ağır makyajları dayanmaz. Dedim aynen haklısın bro. Yani şu an makyaj yok. Sabah nasılsam yani bu şekildeyim yani. De böyle kendime güvenli biri de olduğum için herhalde gerek duymuyorum yani zaten. Elimizdeki yetiyor. İkidir kaybediyoruz. Ya normalde iyi oynayan biriyim. Olmuyor mu ya? Şu. Baksana 19 vermişim ya. Hadi bitsin artık oyun. Buradan atlamayı denemeyeceğim.
<laughs> Takımın ayarlarını da bozdum. Yeneriz ya. Bence yeneriz. Yeneriz diye düşünüyorum. Bu arada sen niye kimseyle konuşmuyorsun diye soranlar olabilir. Ya genellikle ben böyle sesleri, işte yazışmaları kapatıp oynamayı daha seviyorum. Daha sakin oluyor. Umarım son olur. Bugüne kadar hep editlerle kendim uğraştım. Keşke bir tane yardımsever olsaydı. Ben iyiyim de biraz amatör oluyor sanki benim de yaptıklarım. Evet. Şu an mouse kol bozuktu buralar. Kol bozuktu. Yemin ediyorum benim bir suçum yok. Kol bozuk. Ve kazandık. Evet sevgili arkadaşlar, ben Ayça. Geldiğiniz, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.